Evet arkadaşlar, buraya kadar takip edebildim. Kız arkadaşımı kaçırdılar. Sizce hangi mağarada kız arkadaşım? Birinci mağarada mı? İkinci mağarada mı? Yoksa üçüncü mağarada mı arkadaşlar? Lütfen bana yardımcı olun arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olduğunuzda gücüme güç katıyorsunuz. Beğenin, abone olun arkadaşlar. Beğenip abone olduysanız hemen bu mağaraya giriyorum arkadaşlar. Çünkü kız arkadaşımı kaçırdılar. <laughs> Buradan başlıyorum arkadaşlar. O zaman iniyorum. Aha, armored Titanlar. Hayır. Giriyorum o halde. Lütfen.
Gel buraya. Ne bu? Ölmemiş miydi? Öldürmediniz mi?
Ah, geberin. Ah.
Burada olmama
Burada olmamam mı gerekiyordu? Hayır, burada olmam gerekiyordu. Kız arkadaşımı kurtarmam gerekiyor. Nerede? Çabuk söyleyin.
<laughs> Avucunu yalarsın.
O zaman geber. Ah. Kız arkadaşım yerini söyleyenin canını bağışlıyorum.
Kesinlikle söylemem. <laughs>
O zaman herkesten önce geberin. Diğerini kullanayım. Al bakalım. Oo, bu nasıl bir silahmış böyle? Ah, bu da ne? Dikenler. Bakayım.
Gel buraya. <laughs>
Geberttim. Buradan dikkatli geçeyim. Aa, yakalandım. Oo, buradan daha yakalandım. Burada da bir sürü... Aa, dikenler. Arkadaşlar giriyorum. Burada bir sandal var. Alın bakalım. Alın.
Bizim yerimizi nereden buldu bu?
Aa, burası sandal ters ters gidiyor.
Gel bakalım buraya.
Of, kaç kişiyi birden öldürdüm. Karbon attım. Mükemmel. Ah, ah. Ölün bakalım. Kız arkadaşımın yerini söyleyin çabuk.
Nesin sen, Polat Alemdar mı tek başına geldi buraya? Al bakalım benden bunu, al.
Şöyle kaçmalıyım. Al o zaman sen de bunu al.
Bu silahları nereden buldun bakalım?
Bu seni hiç alakadar etmiyor. Şuraya atlayayım, gel bakalım buraya armored Titan. Kız arkadaşımı söyle, canını bağışlayayım.
<laughs> Avucunu yala.
Sen de o zaman herkes gibi öleceksin. Hı? İçinden bir şey düştü bunun. Nedir bu? Bakalım. Oo, Audi mi? Of of of, en sevdiğim, en sevdiğim. Burada hiçbir şey yok başka. Bomboş. Neyse geri döneyim. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Bu ne? Çıktım. Ah, dikenler. Canım yanıyor.
Şuradan şöyle ufak ufak kaçalım biz buradan. İlk mağarada yoktu arkadaşlar. İlk mağarada yoktu sevgilim. <laughs> Sevgilim sizce hangi mağarada? İkinci ve üçüncü mağara kaldı. Ama burada bir araba var. Neymiş bu bakalım. Oo, bu nasıl bir araba böyle? Müthiş. Bakalım binebiliyor muyuz? Of of. Sese bakın arkadaşlar. Of. Vay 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 vay. Oo, çok hızlı kaçıyor arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar <laughs> ufak bir kaza geçirdim. İyiyim ben. Bende bir şey yok. Allah'tan yastıklar açıldı. Yoksa geberirdim. Neyse arkadaşlar. İkinci mağaraya girelim. Bu nasıl bir titan böyle? İşimiz zor arkadaşlar. Şimdi buradaki sandığa bakalım. Ama burada da ne varmış? Blaster Shotgun. Tamam, yine silahlarımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Aa! Korkudan sesim içime kaçtı. <laughs> Açıyorum kapıyı. Allah Allah. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bunlar pek salakmış lan. <laughs> İkisi ben hiçbir şey yapmadan öldü.
Lan heyecanlandırdın lan bizi, korkuttun lan.
Abi ikisi düştü abi, ben hiçbir şey yapmama gerek yok ki bunlara. <laughs> Al bakalım.
Burası bir güç böyle.
Siz çok salaksınız. Bir... Aa! Arkadaşlar bunlara salak dedim de ben salaklık yaptım, aşağı düştüm. Tekrar şuraya atlayacağım. Hop. Merhabalar. Merhabalar. Al bakalım. Ah. Ah. Öldü. Şuraya atlayalım.
Geçmene müsaade edemeyiz.
Nasıl edemiyorsun? Geçmem gerekiyor. Kız arkadaşımı bulmam gerekiyor. Alın bakalım. Alın. Oo, bunları patlatıyor valla. Hop şöyle atlayalım. Senin yanına atlayacağım. Aa, bana nasıl havada vurdu. Aa. Arkadaşlar canlarımı artık düzgün kullanmalıyım. Çünkü bir canım kaldı. Bir daha ölürsem artık geriden doğmayacağım. O yüzden buradan buraya dikkatli atlamam gerekiyor. Çok zor arkadaşlar bu parkur. Bu parkurları hiç sevmiyorum. Şöyle atlayayım. Heyecandan şu kalplerim gidiyor. Bakın arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. Aşağı in bakayım.
Lütfen bana bir şey yapma kaptan. Lütfen.
Sen Armored Titan'sın, böyle yalvarmana gerek yok. Öl. Sıra şuraya atlayacağım. Hoppala. Burada bir kapı var. Kapıyı açacağım. Bakalım bizi ne karşılayacak.
Lan sen nereden geldin lan buraya? Al bakalım.
Siz öldünüz, ölün bakalım. Oo. Arkadaşlar bu sefer neymiş böyle ya? Abu hepsine karbon attı.
Lan yavrularımı nasıl öldürürsün? Gel bakalım buraya.
Seni de öldüreceğim. Al, al bakalım, al bakalım, al.
Hı? Bundan hiçbir şey çıkmadı mı? Çıkmış. Envanterime düşmüş arkadaşlar. Evet, bundan da bir araba çıktı. Bakalım dışarıda nasıl bir arabaymış. Of ya, ben bu parkuru yeniden mi tamamlayacağım? Oo, çok zor. Atladım. Şuraya da atla. Şöyle. Şöyle. Son bir kaldı. Yaşasın. Çıktım arkadaşlar ikinci mağaradan da. İkinci mağarada da kız arkadaşım yok. Burada da yoksa ben ne yapacağım? Ne yapacağım? <laughs> Şuradaki kutuya da bakalım. Oo, burada da güzel silahlar çıktı arkadaşlar. Bunlar nasıl silah böyle? Neyse, şu arabamıza bakalım bir. Oo. Mitsubishi Lancer arkadaşlar. Bu araba tam bir yarış arabasıdır arkadaşlar. Of arkadaşlar, sesine bakın. Tam bir yarış arabası olduğunu söylemiştim size. Şunun sesine bakın. Vay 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 vay. Arkadaşlar ehliyetim yok. Bu kadar kullanabilirim anca. Trafiğe çıkamam. Daha küçüğüm. O yüzden 3. mağaraya giriyorum arkadaşlar. Bana şans dileyin. Oo, atladık. Hı? Burada lazerler var. Nasıl geçeceğim? Of, şuradan şöyle. Ah. Ah. Az daha çarpıyordum. Şöyle geçelim. Burada başka lazer yok gibi. Şuradan da atladık mıydı? Tamam. Geçtik. Yaşasın. Burada bir sandal var. Ya bu sandallar niye ters ters gidiyor? He? Düzelttik. Tamam. Bura neymiş böyle ya? Tamam, buradan gideceğiz. Okey. Buradan gidiyorum. Okey. Hı? Kapı açıldı. Bu ne? Vagonu bul, aşağı yürürsen ölersin. Öler miyim? Gideceğim. Bana ne? Aa! Tamam, seni dinleyeceğim. Vagonu bulacağım. Vagon nerede olabilir? Hı? Burada bir merdiven var. Karşıya gidiyor. Gidelim bakalım. Ne çıkacak? Buraya kadar geldim. Kapıyı aç bari. Açalım. Ne çıkacak? Ala armored titanlar. Bunların zırhı var. Gel buraya. 5 bölgedesin. Bana doğru dendi ama. Ah, kafama vurdun. Al bakalım, öleceksin. Aa, tak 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 tak. Aa, git gel, öldürme beni. Bu ne? Bu ne? Fırlatıcı var burada la. Ana, bu ne? Ne çıkıyor? Aha, vagonu bulduk la. Burada ne var? Ana, o nedir la? Ne çıktı? Aha, bir tane daha şarjör çıktı la. Ana, bu ne la? Ne çıktı? Aha, Sonic Rifle mı? Bu neymiş la? Yok, bu vardı zaten bende la. Ne çıktı la? Ana. Neyse la. İki tane Sonic Fire mı oldu la? Tamam, güzel. İniyorum aşağı doğru. Bak onu bulduk. Aa, hayır, çok hızlı oldu bu. Aa.
Aha, burada da armored titanlar. La. Ölün la. Uzaktan vuracağım. İşlemiyor mu la burası? Aha vurdum bir tane dedim. Şunu dedim. Şunu da şunu da indirdim. Aha geçmiyor la. Uzaktan vuracağım bunu. Şöyle. Vurdum. Aha öldü la. Oh la. Hiç yanlarına yaklaşmadan öldürüyorum lan hepsini tek tek. Aha. Şöyle. Aha şarjım bitti la. Şarjı bitti la bunun. Aha bir daha kullanamıyoruz. Ana kullanamıyorum. Şarjım var oysa ki. Alın bakalım. Ölün. Aa bana vurdu la. Oğlum ne istiyorsunuz la? Gel la buraya. Kız arkadaşımı verin la bana geri. Vermiyoruz la, o bizim la. Nasıl sizin la? Tapulu malınız mı la sizin o? Verin lan kız arkadaşımı. Ölün la o zaman. Alın la size. Alın alın alın. Aa kafama vurdu la. Bak hele. Al o zaman. Al o zaman karbon atıyorum. La bunlar daha zor ölüyor la diğerlerini. Tek atıyordum la. Oha. Kocaman. Armored titan. Ana ben bunu nasıl öldüreceğim la? Keşke şunun şarjı olsaydı la. Niye? Oğlum şarjı niye etmiyor la bunu? Ana vuramıyorum la bir şaka maka. Gel buraya. Geldim lan. Geldim. Oğlum ne oldu la? İshal mi oldun? Niye bu kadar yavaş geliyorsun la? Gel buraya. Mevlana gibi dönüyor la, şuna bakın la. Siz niye gelmiyorsunuz la? Ana. Anam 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 çok hızlı geliyorsunuz la. Ölün la o zaman bakalım şöyle tak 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 tak. Oğlum bunlar abi ishal olmuş la. En büyük günahım bu dünyada olmak. Ha? Oğlum ne ajitasyon yapıyorsun la? Al bakalım. Alın bakalım ölün la. Gel buraya. Kız arkadaşım orada la. Ana. Vallahi orada. Aha gördüm kız arkadaşımı çok şükür. Dur bunlar beni öldürmeden ben bunları öldüreceğim. Al indirin lan şunları. Anam anam anam. Alın bakalım alın. Kardeşlerim saldırın. Tek kaldı lan ya kardeş la. Hepinizi geberttim la. Oğlum bu ne la? Mevlana gibi dönüyorsun la. Öl bakalım. Öl sen de hadi bakalım. Öl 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 öl. Herkesten önce geberecektin la sen. Al bakalım. Al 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 al. Geberttim. Hı? İçinden araba droppadı la bu da. Vay anasını arkadaş. Tamam. Kız arkadaşımı nasıl kurtaracağım?
Bilge, Bilge çok şükür geldin.
Geldim hatun geldim. Bunu açamıyorum. Allah bunu açamıyorum.
Aşkım o güçlü kollarınla kır burayı.
Bak iyi dedin sen onu. Şunu yapayım. Aa, kırdım la. Vallahi kırdım. Aha. Kırdım bunu da, bunu da kırdım. Şöyle kıralım. Kıralım. Kırdım.
Aşkım senin ne kadar güçlü olduğunu biliyordum.
Çok özledim seni aşkım.
Ha, ben de seni özledim aşkım.
Hadi aşkım gidelim buradan, tut elimden.
Geliyorum aşkım.
Çok özledim seni aşkım. İyisin değil mi? Bir şeyin yok değil mi aşkım? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Hayır aşkım bir şeyim yok. Çok iyi, çok iyi bakmışlardı bana.
İyi bakalım aşkım, hadi gidelim. Aşkım gel. Seni şu vagona bindireyim.
Aşkım ben kendim binemiyor muyum ya?
Binemiyorsun. Heh, bindin aşkım. Hadi bakalım seni arkadan iteceğim.
Hadi aşkım. Oo, manzaram on numara aşkım. Sen varsın manzaramda. Tamam, itiyorum aşkım. Aşkım itiyorum. İtemiyorum aşkım. Oo. <laughs> Kurtulduk aşkım, kurtulduk.
Evet aşkım, kurtulduk.
Aşkım bak, Armored Titan içinden bir Ferrari çıkmış. Şuna bak. Artık bu bizim.
Oo, köşeyi döndük aşkım.
Evet aşkım, gel binelim buna. Bin aşkım. Ne bakıyorsun aşkım, binsene. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kız arkadaşımla bindi arabaya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Sağda solda videolar çıktı. Tıkla tıkla izle. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.